Evet, şimdi sizlerle ilk defa bir şey deneyeceğiz. Yukarıda soru sorma yeri var biliyorsunuz. Oradan bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ama cevaplarını buradan değil, YouTube'da videodan öğreneceksiniz. Bir de bunu deneyelim bakalım. Hoşunuza gidecek mi? Bayıldım. Gerçekten bayıldım çünkü Weeknd'i zaten çok seviyorum. Son yıllarda en çok sevdiğim şarkıcılardan biri. Ve zaten bu üst üste dördüncü WrestleMania olması lazım, değil mi? Şarkısı. Çok iyi abi. Müthiş bir emektar ama bir daha WWE şampiyonu olabilir mi pek? Bu aralar olamaz. Bir kere daha kariyerinin devam eden dönemlerinde olabileceğini düşünüyorum. Şakasız ilk böyle ben şu olacağım dediğim şey zoologtu bu arada. Çünkü çocukken çok severdim böyle hayvanlarla ilgili şeyleri, belgeseller falan izlemeyi. Ve gerçekten de onlar gibi olmak isterdim. Böyle gezip dünyayı, hayvanlarla ilgili belgeseller falan çekmek isteyen böyle bir hayvan bilimci, zoolog olmayı çok isterdim. Bir tık taraflı olabilir ama Time to Play the Game benim için ayrıdır ya. Yeri gerçekten çok ayrı. Ama bir sürü şarkı var yani kafadan rahat 20 tane şarkı sayabilirim ama bir tane diyorsan Time to Play the Game. Şimdi ben bu soruya NWO derim. Nedeni de NWO gerçekten güreş sektörünü değiştirmiş bir oluşum, bambaşka bir şey. Yani tarihin en babyface adamıydı Hulk Hogan o dönem. Sen onu heel yapıyorsun. NWO o yüzden başkadır. Buna DX değil, kusura bakmasın Triple H, NWO diyeceğim. Sezon başından beri aynı şeyi söylüyorum. Fenerbahçe bu sene şampiyon. Öyle. Evet, bu soruda son zamanların en çok sorulan sorusu oldu. Roman'ı kim yenerden sonra artık Randy Orton ne zaman döner? Randy Orton ne zaman döneceğini bilmiyorum. Yakın zamanda da dönecek gibi durmuyor. Niye bu kadar ciddi konuştum? <laughs> Ameliyat oldu, sakat, problem. Kamyonlar falan geçiyor zaten ben ses kaydı yaparken. Size de gidiyor hepsi. Yani Randy dönmeyecek gibi bu aralar. Ben hiçbir zaman güreşi sıkıldığım için bırakmadım. Genelde işim oluyordu, yoğunluğum oluyordu. İşte iş hayatı öyle oluyor çünkü. Arka plana atıyorsun. 5 sene hiç bakmadım mesela. Çok arada böyle. Ama hiçbir zaman sıkıldığım için falan bıraktığım olmadı benim. Şu an bu soruyu ikinciye cevaplıyorum. Çünkü direkt şunu demiştim. Undertaker'ın serisi bitmesin demiştim ama vazgeçtim. Ben Owen Hart'ı Blue Blazer yapıp oraya çıkarmazdım. Rumble'da şok edici return bence olur.
If you smell what The Rock is cooking.
Net bir zaman veremem bunun için ama Brock Lesnar ara ara gelip böyle zaten bir part-timer güreşçi olduğu için yani görevini yapıp gidecektir. Ben onu birkaç sene daha göreceğimize eminim ya. Roman'ın WWE kemerini Seth'e kaybetmesini ben yaklaşık 1,5 senedir falan bekliyorum. Olmadı bir türlü. Bu saatten sonra olur mu? Valla Rumble'ı falan kazanırsa niye olmasın? Çok mümkün bu arada. Şey hep çünkü işte Cody mi, Rock mı falan deniyor ya.
Seth'in kazanma ihtimali hepsinden yüksek bence. Eğer yolları kesişirse. Net bir yüzde veremem. Ama çok samimi söyleyeyim size. Cody Rhodes'u duyurdukları için bence Rock'ın dönme ihtimali yükseldi. Ya umarım olur. Olmazsa bir tık hayal kırıklığı olur mu? Bu sefer sanki ben de çok inandığım için bende bile olabilir gibi geliyor ya. Genelde ben böyle çok şey yapmam. Kendimi kaptırmam biliyorsunuz. Ama bu sefer sanki ben bile hayal kırıklığına uğrayabilirim gelmezse. Aslında çok isterim ama güreş hikayesi için şu anlık yeterli vaktim yok. Bir gün tekrardan olacak bu videoları çekmek için vaktim. Belki de o gün olur. Hayatta hiç böyle siyasetmiş bilmem neymiş. Kendi bir görüşüm vardır. Oyumu veririm geçerim. Hiç böyle şeylerle uğraşmam. Parti falan da kurmam kardeşim. Bizim partimiz başka bir şey. Yakında Royal Rumble partisi yapacağız. Buna katılırsın ama. Olacak. Olmak zorunda. Hiçbir zaman bulunmadım. Hiçbir zaman da sevmem. Bana çok komik geliyor. Doğruyu söylemek gerekirse. Tabii yapana saygım var ama bana olmuyor yani. Olmuyor abi. Komik yani. Bir kere sadece William Regal olmuştum. İlk maçımdan da Intercontinental şampiyon olmuştum. Sonra zaten oynamadığım için. Bir kere promo kestim. Bana kemer verdiler. Oo abi ne biçim konuşuyor, buna kemer vermeliyiz dediler. Öyleydi. Sonra da kemer gitti tabii boşa. Ya bu bir insana en çok sorulacak sorulardan biri zaten de. Benim herhalde hayalim böyle remote bir işin olacak mesela, anladın mı? Yani bir yerde sabit kalmak zorunda değilsin. Ve maddi olarak çok sıkıntı yaşamayacaksın. Dünyayı gezeceksin yani, anladın mı? Ya da belki dünyayı gezerken para kazanacaksın. İşin olacak yani, bir şeyler yapacaksın. Herhalde bu olurdu ya. Herhalde budur hayalim ama çok böyle hayal kurmayı çok severim. Ve hayal kurup bazı şeyleri gerçekleştirmeyi de çok başarılı bir şey bulurum. Ama herhalde dünyayı gezmek ne kadar olur onu bilmiyorum. Ama evet, bir hayalim varsa bu olabilir ya. Cody'ye genel olarak neden ilgi gösterildi? Çünkü Cody Rhodes WWE'de belli bir seviyenin üzerine çıkamamış bir isimdi. Çıkabileceği düşünülüyordu ya da bunun tam tersini düşünenler de var. Ama bu adam gitti ve WWE'nin karşısında en azından rakip olabilecek, alternatif olabilecek bir şirketin kuruluşunda bulundu. Orada bir şeyler yaptı. Ve bu adamın geri dönüşü bana göre birçok geri dönüşten daha değerlidir. Çünkü sen karşılarına çıkıyorsun, Triple H'le o kadar bayağı hikayenin içinde dalga geçiyorsun falan. Ya o adamın geri dönüşü ayrıdır abi şimdi. Aktif güreşen isimleri, yaşlarını da şey yapmayayım şu an. Yaşlılarını düşünmeyeyim. Seth Rollins, Chris Jericho direkt alacağım ikili olurdu. 3 3 3 3 3 3 3. Şimdi yaşlarına bakmazsam Sting'i de alırsın o zaman yani, değil mi?
Yaşına bakarsan yine Seth'i alırsın. Başka kimi alırsın? Abi AJ de alınır gibi ya. Yaşa bakarsan MJF'i de alırsın. Daha gidecek çok yolu var. Hadi bir de genç diyeyim, yine bir Austin Theory alırsın. Belki bir şeyler yaparsın ama hali hazırda çok şey verebilecek bir sürü isim var. Neyse öyle diyeyim ya hadi. Bak işte hiç cevap veremeyeceğim sorulardan biri. Çünkü benim enlerim çok azdır ya. O yüzden böyle şeylerde en sevdiğim, en sevmediğim laf icabı çok söyledim. Şimdiye kadar çok duymuşsunuzdur. Ya bak böyle şeyleri hiç sevmem. İşte en sevmediğim şey, en sevdiğim şey diye. Gerçek manada diyemem ama. Şunu ya da bunu en çok seviyorum, bunu en çok sevmiyorum diyemem ben. Şimdi şunu söyleyeyim, mantıken zaten Roman Reigns şampiyonken Rumble'ı kazanan kişi onun rakibi olacak. O yüzden Rock'la Roman için herhalde şimdiye kadarki en uygun ortam sağlandı. Bu yüzden mantıklı mı? Bence mantıklı. Rock kazanırsa tepki ne olurdu? Bunu o gece canlı yayında beraber görelim. <laughs> Sanki olacakmış gibi. Olmasa da olur, bilmiyorum yani ne olacak. Öncelikle kendini iyi tanıyacaksın. Kendini iyi tanıdığın için kapasiteni az çok biliyorsun ve karşına bir şey çıktığı zaman kapasiteni aşacak bir şeyse çabalayıp mücadele edip kapasiteni bir üst noktaya çıkarabilme gücüne de kavuşabileceksin. Ama işte bunun için hepsi motivasyon tabii ki. Motivasyon, hiçbir zaman ben kendi motivasyonumu başkasında aramam. Eskiden olduğu oldu. Daha hayata duygusal baktığım dönemlerde mesela. Motivasyonumu başkası sağlarsa sanki böyle bir destek bekliyormuş gibi falan. Zamanla anladım ki insanın motivasyonu sağlamasındaki en önemli şey kendisi yani. Sen kendini tanıyacaksın, bileceksin, sınırlarını bileceksin. Ona göre de başına herhangi bir şey geldiği zaman iş olur, okul olur, başka bir şey falan. Gücünü ortaya çıkaracaksın. Kendi motivasyonunu kendin sağlayacaksın. Yani umarım bu Harry Potter değildir. Harry Potter serisini ben 3 kitap dışında hiç okumadım. Filmlerin hepsini izledim. Film diyorsan eğer bitirip baştan başlama gibi. Çok nadir. Yani 2 kere full bitirmişimdir herhalde. Tamamen böyle oturup yani. Pek olmaz yani. Umarım Harry Potter diye algıladım onu ben ama. Yüzüklerin Efendisi olsaydı 3200 kere zaten baştan. Şimdi kardeşim doğruyu söylemek gerekiyorsa Galatasaray'a daha çok hizmetleri olan kişi Sneijder'dir ama ben Drogba'yı daha çok severim. Drogba çünkü benim Galatasaray'a geldiğine en çok sevindiğim transfer oldu. Çünkü Drogba dünya yıldızı biliyorsun. Drogba ya. <laughs> Niye uzatıyorum ki yani Drogba? Aslında çok güzel konu biliyor musun? Ya bir şey diyeceğim. Benim kanalın konsepti mesela bu olsaydı ama bu da anca şey olurdu böyle haftada bir, 10 günde bir, ya 2 haftada bir falan rahat yapabileceğim bir şey olurdu. Ya bunu da istemezdim. Kanalı sürekli aktif tuttuğum için gündeme daha çok ağırlık vermek hoşuma gidiyor.
Kanal daha diri kalıyor çünkü. Öyle büyüyebildik daha doğruyu söylemek gerekirse. Ama arada dediğim gibi şu Rumble falan bir geçsin. Özellikle Şubat ayıyla beraber biraz daha güreş hikayesi için söz vermeyeyim, bir kere daha söylüyorum. Ama anlatımlı videolara bir tık ağırlık vermeyi, hani en azından haftada bir tane kesin gelecek şekilde yapmak istiyorum yani. Güreş hikayesi olarak da Bret'le Shawn'ınki çok iyi olurdu. Yani Montreal Screwjob'a kadar giden, hatta 2010 muydu tabii geri döndüğü zaman Bret'in, aslında çok malzeme var. Gerçekten güzel olurdu. Ben hayatın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum bu arada. Kendi hayatınızı anlamlı kılacak olan sizsiniz bence. Ölen bir güreşçiyi canlandırma fırsatın olsa kim olurdu? Lan cüzdanım nerede? Bak UFC ile sadece Brock Lesnar'a çok ilgi duyduğum dönemlerde. Brock Lesnar da böyle olmadı. <laughs> Başa alıyorum. Öyle bir şey yok. Yani Brock Lesnar'ı seviyorum ben sonuçta. <laughs> Bu da olmadı. Brock Lesnar'ın UFC'de olduğu dönemlerde ilgimi çekti. Baktım. Ronda Rousey'nin maçlarını falan izlemiştim. İşte Home Rousey falan muhabbetleri. Ama toplamda herhalde 10-15 maç falan izlemişimdir yani UFC'de. Çok öyle bir şeyim yok. Bilgim yok zaten. Ben MMA hiç izlemiyorum. Austin Theory ile ilgili bir şey olabilir. Seth'le ilgili olabilir muhtemelen ama ben şey diyeceğim. Şu an aklıma daha şey geldi. Dominik'le Rey Mysterio aslında çok güzel işlenebilirdi. Yani bence daha iyi işlenebilirdi Dominik'le Rey Mysterio'nun bu muhabbetleri. Heel turn'ü Dominik'in ondan sonra. Ben oradan bir şey bekliyordum. Hani biraz daha ilerleyip ondan sonra Judgment Day'e katılması gibi bir şey. Bak belki olabilirdi bu. Bir tık hayal kırıklığı oldu bende. Evet. İkisi için de o sene bu sene. Birisi kaç yıldır bekliyor? 2004'ten beri. Biri de kaç yıl oldu Fenerbahçe? 7-8 yıl oldu galiba değil mi? Hatırlamıyorum bile yani. Çünkü Galatasaraylıyım. Bu benim için çok büyük değişkenlik gösteren bir şey. Çünkü çok güzel bir pizzayı böyle standart Domino's'tur bilmem ne falan değil de. Evet, sponsorluğun yolunu kapattık şu an. <laughs> Güzel böyle yapılmış bir Napolitan pizza ya da biraz daha böyle New York stili bir pizzayı herhalde düzgün bir hamburgere tercih edebilirim ya. Galiba. Destekliyorum, hatta gurur bile duyarım yani bu yolda ilerlerse, bir yerlere gelirse. Çünkü adamın tutkusu bu zaten. Çok güzel olmaz mı ya? Gerçekten. Hani bizim de tanıdığımız birini bir yerlerde izlemek çok güzel olur yani. Çok başarılar. Ben her zaman buradan destekçisiyim. Umarım başarılı olur. Aslında bunu birkaç kere daha paylaştım sizlerle yayınlarda falan. Birebir aynı imkanlarım olsa maddi olarak falan ben kesinlikle Türkiye'yi tercih ederim tabii ki. Burada da hani bir şeylere ulaşabiliyor olsam ama orada da şey gibi gelmiyor bana. Şimdi gençlerim var ya böyle, aa işte bilmem ne, bir tane telefon almak için şu kadar çalışmak lazımmış. Türkiye'de bu kadar, dur oraya gideyim ben. Benim artık böyle şeylerim yok. Ama tabii ki insan gibi yaşamak oralarda gördüm ve hoşuma gitti. Yine imkanım olursa yine gitmeyi isterim. Ama genel olarak bakarsam ben şu an Türkiye'yi daha çok tercih ederim.
Rashica baktı ceza sahasına. Orta geldi, tehlikeli, Barış indirdi. Icardi!
Mauro Icardi.
Ben Muslera'yı 1'e yazıyorum. Herkes Hagi diyor ama bana göre ya Muslera ayrı bir noktada. Muslera, Hagi, uzun boylu santrafor. <laughs> Evet savcım, bu video. Güreşçi olsaydın kimde ringde olmak istemezdin? Süperstarlar diye sorduğun için WWE içinde kalacağım. Seth Rollins, Günther, 3 kişi söyleyeyim dedim. Seth Rollins, Günther, Ricochet mi desem? Ricochet diyeyim hadi. Seth freaking Rollins. Kevin Garnett zaten o haliyle winner bir takımda olsaydı ki bizim zaten şampiyon olduğumuz 2004 senesinde Batı finaline kadar gelmişlerdi. Lakers elemişti onları. Daha winner bir takımda birkaç şampiyonluk alsa muhtemelen Duncan demem. Ama Nowitzki'nin önünde değil mi zaten ya? <laughs> Duncan'ı geçemezdi ya. Ya bana kalsa ikisi de gelsin ama birinden biri dersen Rock'ın gelmesi olur tabii ki. Çünkü Rock şu an en uygun zamanda gelir gelirse. Çünkü Roman Reigns artık masanın başına oturdu, kalkmıyor. Biri onu oradan kaldırsa mı acaba diyeceğim ama işte sanki Rock olmaz gibi ya. Ya tamam, soruya geri döneyim. Ben Rock'ın dönmesini isterdim. Giymem mi oğlum? Giyerim tabii ya. Ama böyle 3x large falan olması lazım ya. <laughs> Yoksa giyemem yani. Giyerim ama giyemem yoksa yani. Anladın mı küçük olursa? Seth Rollins olmasını isterdim gerçekten. Bak şimdi çok güzel soru. WWE değil de ben kendi eksik gördüğüm yanlarını söyleyeyim John Morrison'ın. John Morrison'da bir karizma var mı? Var. Yetenek var mı? Kesinlikle var. Mikrofon yeteneğinin çok iyi olduğunu düşünmüyorum ve şirketin WWE'nin istediği o şampiyon figürü var ya, ben buna uymadığını düşünüyorum. Ya şampiyon figürü bak yanlış oldu. Büyük şampiyon figürü. Böyle bir kişi, bir güreşçi gider bir kemeri alır, çok uzun taşıyamaz. Kariyerinde bir CV'sine yazdırır onu. Öyle biri olabilirdi ana kemer ama uzun süre şirkette böyle büyük şampiyonlardan biri olacak. Uzun süre kemer taşıyacak biri olduğunu düşünmüyorum ben Morrison'ın. Çok da şaşırmadım yani Morrison'ın şu an çok büyük yerlere gelememesine WWE'de. Rumble'da döner mi? Dönmesi gerekiyor. Çünkü posterde var. Ve şu an posterdeki kişilerin hepsi bir şekilde geldiler ya da duyuruldular. Brock Lesnar da bence gelecek gibi. Belki de Raw'ın 30. yıl özel bölümünde hani beraber izleyeceğiz ya. Canlı. Belki orada gelir. Tabii umarım ben bu videoyu <laughs> doğru düzgün ondan önce yayınlıyorumdur. Ondan önce yayınlarım herhalde.